Hazar Denizi'nin iki yakasında karşılıklı olarak birbirlerine bakan iki Türk Cumhuriyeti var. Azerbaycan ve Türkmenistan. Ancak gelin görün ki Sovyet Rusya dağıldıktan sonra bağımsızlıklarını ilan eden diğer Türk Cumhuriyetleri gibi Türkmenistan ve Azerbaycan o günden bugüne bir türlü birkaç konuda anlaşamıyorlar. Hem siyaseten hem askeri açıdan hem de diplomatik açıdan anlaşamıyorlar. Aralarında bir soğuk savaş değil ancak soğuk bir rekabet ve mücadelenin olduğu, bu rekabetin ve mücadelenin de Hazar Denizi'ndeki enerji kaynaklarının bir türlü iki ülke arasında pay edilememesi ya da paylaşıyor gibi gözüküp de anlaşıyor gibi gözüküp de perde arkasında bir türlü anlaşamamaları. Bu mücadele ve rekabet bin dokuz yüz doksanlı yılların başından bugüne devam ediyor. Sevgili öğrencilerim, değerli takipçilerim, hemen hemen bir aya yakın önce, bir ay önce sizlere Azerbaycan dış politikası hakkında bilgi vermiştim biliyorsunuz. Özellikle Azerbaycan ve İsrail arasındaki diplomatik ilişkilerin önemli olduğunu söylemiştim. Ayrıntılı bir video yüklemiştim. on beş yirmi dakikalık oluyor diye var diye tahmin ediyorum o videonun. Aslında bugün biraz yine Azerbaycan ve İsrail ilişkilerine de bakacağız ve Türkmenistan etrafında bu ilişkilere bakacağız. Azerbaycan ve Türkmenistan'ın neden anlaşamadığı ya da bu mücadelenin Hazar Denizi ve bu denizin içerisinde yer alan enerji kaynakları, özellikle petrol alanlarının paylaşamaması konusuna dayandığını söylemiştim. Peki İsrail bu olayın neresinde? İran, Rusya neresinde? Birazdan ona geleceğim ama öncelikle Türkmenistan'dan kısaca bahsetmek istiyorum. Azerbaycan'dan bahsettim biliyorsunuz daha önceki videolarımda ama Türkmenistan'dan ilk defa bahsediyorum. Bu arada arkaya hem Türkmen hem Türk hem de Azerbaycan bayrağını şöyle yapayım. Görebiliyor musunuz? Harika, öyle değil mi? En büyük Azerbaycan'ın bayrağı. Sevgili öğrencilerim, Azerbaycan'dan gelen, Türkmenistan'dan gelen değerli öğrencilerim bana hediye etmişti. Bayılıyorum böyle bayrak hediyelerine. Mutlaka arşivime, kitaplığıma koyuyorum ve günü geldiğinde böyle bu şekilde sevgili arkadaşlar sunuyorum sizlere de. Gerçekten de Türkmenistan ve Azerbaycan bizim canımız, bizim kanımız. Gönül isterdi ki iki memleket diplomatik ilişkilerinde çok samimi olsunlar ve bu soğuk mücadeleyi bir an önce sonlandırsınlar. Ama iş o kadar kolay değil. Devlet yönetimine ve diplomasi diline geldiğimizde ne yazık ki dostlukların ve ya da düşmanlıkların olmadığını Remzi Hocanız hep bunu Uluslararası İlişkiler kanalında size biliyorsunuz vurguluyor defalarca.
Çıkarların olduğunu, devlet yönetiminde çıkarların olduğunu görüyoruz. Azerbaycan ve Türkmenistan ilişkileri de gerçekten en güzel ve en çarpıcı örneklerden biri. Azerbaycan-İsrail ilişkilerindeki gibi. Değerli arkadaşlar, Türkmenistan kapalı bir rejim, otarşik, yani kendi içine kapanmış otarşik bir rejim. Kurulduğundan bugüne özellikle bu e, Saparmurat Niyazov önderliğinde kurulan e, Türkmenistan'a baktığımızda iki bin altı yılına kadar, yani bin dokuz yüz doksan birden iki bin altı yılına kadar kapalı bir rejim olduğunu görüyoruz ki keza bugün de öyle zaten. E, Kurban e, Kulu e, bu e, Muhammedov'un e, önderliğinde değerli arkadaşlar hala bu kapalı kutu bir rejimin olduğunu görüyoruz. Antidemokratik bir rejimin olduğunu görüyoruz. Ne yazık ki Türk Cumhuriyetlerinin çoğunun e, demokrasi endeksinin gerçekten çok düşük olduğunu, hukuk devleti endeksinin düşük olduğunu söyleyelim. Yolsuzluk, rüşvet, hukuk dışı yönetim vesaire, bunlar maalesef keşke olmasa tasvip edilmeyen durumlar Türk Cumhuriyetlerinin çoğunda var değerli arkadaşlar. Türkmenistan e, bunda daha da öne çıkıyor gerçekten de. Ve iki bin altıda bu Saparmurat Niyazov'un öldükten sonra belki ülkenin iç ve dış politikasında değişiklikler yaşanır umudu vardı Türkiye'de ve uluslararası çevrelerde, ama bunu ne yazık ki Kurbankulu Berdimuhamedov bunu tersine çevirdi. Tam demokratisi olduğunu söyleyemeyiz Türkmenistan'dan. Hatta ben şu an konuşuyorum YouTube'da ama bu videomu çoğu e, Türkmen e, halk e, izleyemeyecek. Yani sıradan bir Türkmen e, vatandaşı izleyemeyecek çünkü yasak. YouTube'un çoğunluğu yasak. İnternetin yasak olduğunu biliyoruz Türkmenistan'da. Kısıtlamalara gidildiğini biliyoruz çoğu zaman değerli arkadaşlar maalesef. Ve bu kadar işte petrolün çok olduğu ve inşaat sektörünün çok geniş olduğu müthiş bir coğrafya Türkmenistan. Siz bakmayın yani tamam çöllerle kaplı vesaire ama nüfusu az. Müthiş bir coğrafya. Hazar Denizi'ne bir taraftan kıyısı var ve tıpkı Pakistan gibi, nasıl Pakistan Güney Asya'yla İran ve Anadolu'ya geçiş yani transit ülkesi ise Türkmenistan da öyle. Orta Asya'yla Kafkaslara, Hazar çanağına ve Anadolu'ya geçiş için çok önemli. Doğu Avrupa'ya geçiş için transit önemli bir bölge maalesef, ama yönetimsel açıdan elbette Türkmenistan'ı eleştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada bu e, Saparmurat Niyazov e, onlarca yıl ülkeyi yönetti ve Ruhname adında bir kitap yazdı biliyorsunuz. Bu ruh, ruhnameyi bilmeden siz devlet kadrolarına atan, atanamıyorsunuz, öğretmen olamıyorsunuz, doktor olamıyorsunuz. Yani üniversiteye giriş sınavlarında vesaire. Bu önemli ruhname eseri değerli arkadaşlar ve buna istinaden de bin dokuz yüz doksan beşte Türkmenistan dış politikasını tamamen tersine çeviren ve İsviçre'yi, Orta Avrupa ülkelerinden biri olan İsviçre'yi örnek aldı dış politikada. Tarafsız dış politikasını ilan etti Türkmenistan. Çok ilginç bir dış politika.
E, bu e, Niyazov bu dış politikayı bin dokuz yüz doksan beşte tarafsızlık dış politikasını ilan ederek bunu Rusya'ya karşı aslında bir savunma, bir kalkan oluşturmak istedi. Hala Türkmenistan tarafsız dış politika uygular. Tabii o da soru işareti. Kimi zaman Amerika'yla da Rusya'yla da çok yakınlaştığını görüyoruz. Hatta kendisini Orta Asya'nın İsviçre'si olarak görmek ister e, Türkmenistan değerli arkadaşlar. Türkmenistan'ın bir türlü geçinemediği ülke, bu videomuzun da, videomuza da konu olan ülke Azerbaycan değerli arkadaşlar. Azerbaycan'la sadece Hazar bölgesindeki e, milyonlarca küp e, değerinde bu e, ve milyonlarca dolarlık değerde müthiş rezervi var değerli arkadaşlar. Petrol konusunda sadece o konuda anlaşamıyor diye bir şey yok. Çünkü diplomatik açıdan da anlaşamıyor Azerbaycan'la. Çünkü Azerbaycan'ın Amerika'ya ve İsrail'e yakın olması da kimi zaman Türkmenistan'ı rahatsız ediyor. O yüzden bu konuda e, Türkmenistan Azerbaycan'ın dış politikasının tam tersine sanki Azerbaycan'a karşı durur gibi Rusya ve İran'a haddinden fazla çok yaklaşıyor ve diplomatik, ticari ve ekonomik ilişkilerini özellikle e, Rusya ve İran e, ekseninde döndürmeye çalışıyor Türkmenistan. Bu aralarında bir türlü Hazar Havzası'nı paylaşamaması, mesela bakın Kazakistan'da e, baktığınızda Hazar coğrafyasına e, sınır e, ülke olduğunu, Türk Cumhuriyeti olduğunu görüyoruz ama Azerbaycan'la Kazakistan bu konuda e, anlaşıyor. Yani anlaşmazlık yok ortada. Yalnız Türkmenistan burada yani e, eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor gerçekten de. Burada Türkmenistan'ın uluslararası hukukun bazı kurallarını işletmediğini görüyoruz ve Azerbaycan'a karşı maalesef tasvip edilmeyecek derecede bunu kullandığını görüyoruz. Çünkü Türkmenistan perde arkasında e, Azerbaycan'la Hazar coğrafyası ve Hazar enerjisi yeraltı kaynaklarını anlaşacağız dostane bir şekilde dese bile bir zaman sonra maalesef bundan çark ettiğini görüyoruz ve Azerbaycan'ı bu noktada kızdırdığını görüyoruz. Yani Azeri, e, Azerbaycan kardeşlerimizle Türkmenistan kardeşlerimizin sanırım halk arasında değil de çatışma yönetimsel olarak siyasi erkler arasında bir çatışmanın, bir soğuk mücadelenin olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. Ve günümüzde de hala bu e, soğuk rekabetin devam ettiğini, sonlanmadığını söyleyelim. Hatta Türkmenistan daha da ileri giderek kendi iç ekonomisini ve e, ekonomisine katkı sağlama e, bahanesiyle burada e, Rusya, Kazakistan ve Türkmenistan'la sanki kısmen de böyle Azerbaycan'a karşı olacak derecede tren e, yollarının inşası ve transit geçiş ülkesiyim ben diye işte Rusya'dan başlamak üzere Kazakistan, Türkmenistan kendi coğrafyasından geçiriyor tren hattını beş yüz kilometrelik kısmı ya beş yüz on ya beş yüz on bir olması lazım, beş yüz kilometre diyelim. beş yüz kilometrelik bu tren hattını Türkmenistan kendi ülkesinden geçiriyor.
Ve İran'la buluşturuyor. Neden? İşte efendim yük taşımacılığı vesaire bunu söylüyor. Bu çok güzel. Uluslararası ilişkilerde her bağımsız ve egemen devlet elbette ekonomik bağımsızlığını elinde bulunduran devletler bir takım anlaşmalar yapacak diğer devletlerle. Ancak burada sürekli Azerbaycan'ın dışlanması, sanki böyle Azerbaycan'a karşı Rus ve Türkmenistan arkaya da Kazakistan'ı alacak derecede bir diplomatik atak ve refleks içinde olması Azerbaycan yönetimini de gerçekten rahatsız ediyor. Bu yüzden şimdi anlıyor musunuz Azerbaycan neden Türkmenistan'a değil de Türkmenistan'dan daha çok İsrail'e sarılıyor? Çünkü İsrail'in de bu işine geliyor. Ne işine geliyor sevgili arkadaşlar? E kendisine bu kadar yakın olması, Türkmenistan'la bu noktada anlaşmazlığa düşmesi, Azerbaycan-İsrail ikilisi kime karşı olacak bu sefer? İran'a karşı olacak. İran hangi eksendeydi? Türkmenistan, Kazakistan ve Rusya eksenindeydi. İsrail'den daha çok İran'ın da bu çok işine geliyor değerli arkadaşlar. Çünkü İran bile isteye Türkmenistan ve Azerbaycan rekabetini çatışma noktasına varacak derecede kışkırtıyor. Yani provoke ettiğini açık bir şekilde söylemeliyiz. Çünkü bu işin amiyane tabiriyle en iyi kaymağını yiyen İran'ın olduğunu görüyoruz. Azerbaycan'la Türkmenistan ne kadar çok çatışır ve ne kadar çok ihtilafa, e, ihtilafla karşılaşır ve bu çatışma ve mücadele, soğuk mücadele hali devam ederse İran'ın bundan fayda sağladığını görüyoruz. Bakın az önce bahsettiğim Rus, Kazak, Türkmen ve İran bu tren e, hattı iki bin dokuzda temeli atıldı. Sonra birkaç yıl sonra e, açıldı. Bu büyük bir başarı Türkmen dış politikası açısından da, Türkmen ticareti açısından da gerçekten, ama sonuçta İran e, ya altmış ya seksen kilometre diye hatırlıyorum ben. Lütfen bunu kontrol edin. seksen kilometrelik bir e, alandaki e, e, tren yolunu kapsıyor. Tren rayının çoğu beş yüz kilometrelik e, Türkmenistan toprağından geçiyor. Türkmenistan'a daha fazla bu e, tren yolu yapıldığında, bu hat yapıldığında daha fazla parası çıktı tabii Türkmenistan'ın sevgili arkadaşlar. Ve İran'ın her ne kazan kazan ilkesinde hep İran'ın kazandığını görüyoruz ve mümkün mertebede Hazar coğrafyası, çünkü Hazar coğrafyasına e, komşu olan ülkelerden biri de İran. İsterseniz o beş ülkeyi sayalım, daha iyi anlayacağız bu Azerbaycan-Türkmenistan çatışması ve anlaşmazlığındaki diğer devlet aktörlerini. Hazar e, denizine kıyı olan ülkeler Türkmenistan, e, Azerbaycan söyledik zaten, Kazakistan, Rusya ve İran. Toplamda beş ülke var. Bu Hazar, bu mu- muhteşem bir coğrafya burası. Ben o yüzden öneriyorum size sevgili arkadaşlarım. Nasıl, ne diyorum ben size? İspanya çalışın, İspanyolca öğrenin, İspanya tarihini çalışın, İspanya siyasetini, İspanya'nın uluslararası ilişkilerini çalışın diyorum. Kuzey Afrika'da Mağrip ülkelerine ya da Sahra altı ülkelerine odaklanın diyorum. Latin Amerika'da Uruguay gibi böyle spesifik nevi şahsına münhasır ülkeleri çalışın diyorsam, Kafkasya'da da özelinde Azerbaycan, Türkmenistan dış politika ve diplomasi ilişkilerine odaklanın ve perde arkasında Kazakistan değil de Rusya ve İran'ın Azerbaycan ve Türkmenistan arasında olan bu soğuk mücadeleyi provoke ettiğini görün okumalarınızla. Bu çok önemli bir konu. Çok önemsiyorum. Buradan yüksek lisans hatta doktora tezi bile çıkar. Ee, bu benim gerçekten yorumum. Çünkü siz de olayın içine girdiğinizde gerçekten çok derine gittiğinizde Azerbaycan ve Türkmenistan ihtilafında mükemmel bir akademik e, bir çalışmanın ortaya çıkacağına inanıyorum. Çünkü benim alanım bu olmadığı için beni bile heyecanlandırıyor bu noktada. Yani Türkmenistan'ın burada bir an önce demokrasiye geçiş noktasında samimi olması lazım. Çünkü içeride baskılanan bir halk dış politikada e, her ne kadar tarafsız bir dış politika uyguluyorum dese de Rusya ve İran tarafına daha yakın olduğunu görüyoruz e, Türkmenistan'ın. Kimi zaman Amerika'ya da işte e, ağızlarına bir bal e, çalacak noktada da deyim yerindeyse ilişkilerin ve yakınlaşmanın olduğunu da görüyoruz Türkmenistan'ın sevgili arkadaşlar. O bakımdan e, sadece bu Hazar Gölü'ndeki bu enerji alanlarının yeraltı kaynaklarının paylaşılması değil, burada Türkmenistan'ın sanki Azerbaycan, çünkü Azerbaycan bu şekilde algılanıyor ama masaya yatırdığınızda ilişkileri gerçekten böyle. Azerbaycan da burada e, burada Rusya ve İran ve Türkmenistan ekseninde bu üçlünün kendisine karşı bir dış politika hamle uyguladığını e, seziyor ve bu yüzden İsrail'e e, yanına alıp İran'a karşı, bu ittifaka karşı bunu kullanmak istiyor. Burada e, çok yakın zamanda belki bilmiyoruz bu e, olabilir mi ama Türkmenistan'da yaşayan kardeşlerimiz daha iyi bilecektir. Türkmenistan'ın neredeyse bir patlama noktasına gelen bir demografisi var. Çünkü artık otarşik yapıdan bıkmış bir halkın olduğunu görüyoruz Türkmenistan'da. Ve e, Azerbaycan'da da elbette işler e, iyi değil. Yani demokrasi sorunları her Türk Cumhuriyeti'nde var sevgili arkadaşlar ama Türkmenistan'da kurulduğundan bugüne müthiş bir otarşik yapı, müthiş bir içine kapalı bir yapının olduğunu söyleyeyim ve bu her geçen gün daha da arttığını söyleyelim sevgili arkadaşlar. Ve dış politikada karar alma mekanizmada işte bir adam kalkıyor diyor ki işte Niyazov bin dokuz yüz doksan beşte e, tarafsız politika yaptım diyor. Mesela ondan sonra gelen e, Kurbankulu da başka bir politikaya yönlenmek istiyor. Daha esnek bir dış politika, tarafsızlık e, merkezde olmak üzere. Niyazov'dan kalan iç ve dış politika, hatta Niyazov'un e, bu başkentte yer alan bu e, altın ve varaklı ve sürekli şöyle e, dönen bu e, Türkmen arkadaşlarımız daha iyi bilir. Kaldıracağını da beyan etmişti. Bilmiyorum kaldırdı mı onu değerli arkadaşlar. Neyse, konumuz o değil, dağıtmayalım. Yani burada söyle, Remzi hocanızın söylemek istediği, bu arada şunu da söyleyelim. Keşke videomun başında uyarsaydım bu konuda. Lütfen bu videomu izlerken, videomun sonlarına doğru bunu söylüyorum ama en azından hadi bakalım şöyle diyelim. Bu videom bittikten sonra lütfen haritalarınızı alın.
Hazar coğrafyasını şöyle bir inceleyin. Hazar coğrafyasında Hazar Denizi'ni çevreleyen o beş ülke hangileri? Azerbaycan ve Türkmenistan'ın karşılıklı olarak birbirlerine, birbirlerine nasıl baktıklarını ve deniz tabanında deniz bu yetki anlaşmalarını yaptılar. İşte Hazar Denizi nasıl paylaşılacak bu konuda bunu başardılar. Ancak bir türlü, bir türlü değerli arkadaşlar hem Azerbaycan hem Türkmenistan tam olarak Hazar Denizi'ndeki bu petrol enerji alanlarının nasıl paylaşacağını bir türlü kesin bir anlaşmaya vardıramadılar bunu sevgili arkadaşlar, tamam. Bu harita üzerinden çalışırsanız daha iyi olur ve Rusya ve İran'ın neden özellikle iki Türk Cumhuriyeti ve iki kardeş dost ülkenin birbirlerine girmelerini ve birbirlerine karşı e, karşı karşıya getirmelerini neden istediğini o haritanın dili size çok iyi anlatacak sevgili arkadaşlar. Güzel bir konu, sizlere güzel araştırma konusu bence sevgili arkadaşlar. Özellikle bu Türk Cumhuriyetlerini çalışmak isteyen arkadaşlarımız Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan'ın dışında orada da var çalışma alanı. Onu sonrasında başka videoda yapacağım. Fergana Vadisi'nden bahsedeceğim. Fergana Vadisi. O öbür Kırgızistan, Özbekistan, Kazakistan, o başka bir videomun konusu. Şimdi buraya geldiğimizde Türkmenistan ve Azerbaycan'ın ikili ilişkileri ve ihtilafı ve bu soğuk mücadele, rekabetin temel nedenlerini araştırıcı mis gibi güzel bir çalışma ortaya çıkar diye düşünüyorum ben sevgili arkadaşlar. Ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan, Türkmenistan, Kırgızistan, Özbekistan, bunların her biri biliyorsunuz, her birimiz birbirimizin kardeşiyiz sevgili arkadaşlar. E, o yüzden e, dış politikada ya da iç politikada bu tür hatalar yapılsa bile kardeşliğimizi ve şu bayrakların güzelliğini unutmamak gerekiyor diye düşünüyorum ben. Çünkü Türk dünyası gerçekten müthiş bir potansiyel. Rusya, Çin ve İran'ın da en son isteyebileceği şey zaten Türk dünyasının birlik olması değerli arkadaşlar ve Azerbaycan ve Türkmenistan ilişkilerinde gerçekten bunu çok açık bir şekilde görüyoruz. Selam olsun Bakü'ye, selam olsun Aşkabat'a ve diğer Türk Cumhuriyetlerinde yaşayan kardeşlerimize. Görüşmek üzere sevgili öğrencilerim, değerli takipçilerim. Bir sonraki videolarımda. Güzel bir pazar akşamı diliyorum her birinize. Bol okumalı günleriniz, akşamlarınız olsun. Hoşça kalın.